Bugünkü dersimizde bundan evvelki derslerimizde olduğu gibi cennete giden yolu yine göstermeye çalışacağız. Cennetlik bir müminin vasfı nedir, görüntüsü nedir? Bunu yine tekrarlayacağız, tazeleyeceğiz ki kendimizi tazeleyelim diye muhterem müminler. Bildiklerimizi tazeleyelim diye. <clears throat> Sahabeden bir zat yine sahabeden birine sahih eserlerde geçiyor. Gel bir yeniden mümin olalım diyor. Söylenen kişiye bu söz biraz tuhaf geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerine gidiyor. <clears throat> Ya Resulallah, falan kişi, falan kardeşim bana yeniden mümin olalım dedi. Ey biz zaten mümin değil miyiz ya Resulallah? Peygamber Zişan Efendimiz buyurdular ki sallallahu teala aleyhi ve sellem, Allah o kuluna merhamet buyursun. Allah'ın zikrini çok sever o buyuruyorlar. Yani bunu kardeşine söylemekten muradı, gel beraber oturalım Allah, Allah, Allah diyerek veya La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah diyelim, imanımızı tazeleyelim demek istiyor size buyurmuşlar Peygamber Efendimiz. Yani arada aradaki açıklığı hemen kapatmışlar. Kardeşinin muradını izah buyurmuşlar. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman ashabına ceddidu imanekum bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah buyururlarmış. İmanlarınızı tevhid okuyarak la ilahe illallah diyerek tazeleyiniz diye buyuruyorlar muhterem Müslümanlar. Bu sahabeye karşı hitap düşününüz. Güneşi devamlı gören, nurun karşısında oturan, Cibril'in kanat seslerini duyan, vahyin kokusunu alan ashab-ı kirama karşı Peygamber Efendimizin âli ifadeleri. E bize gelince zor bir dünyada yaşıyoruz muhterem müminler. Onun için vaaz-ı nasihat dinlemeye, irşada, tebliğe şiddetle ihtiyacımız var. Dünyaya dalınca gaflete gidiveriyoruz muhterem müminler. Ya.